Soruyu duyamadım.
Özel halk otobüsleri 65 yaş üstünü yasaklamış, almayacağız diyorlar.
Evet. Evet.
Ne düşünüyorsun?
Çok doğru.
Neden?
%100 doğru. Şimdi otobüse bir binsene bir.
Biniyorum, biraz dolu.
Biraz değil, bayağı dolu.
Sıkışıyoruz otobüste.
Sıkışma değil, her türlü taciz var.
Otobüste sıkış var.
Otobüste var ya, basketboldaki şey var ya, markaj, öyle gidiyoruz. Ya kardeşim bu adamlar bunu ta başta yanlış yaptılar. Yani böyle her gün bedava olmaz. Bir sana bir bana. Yani şöyle olsa ayın ya da 10 bin iş dese ayda adam hani ayın 1'i 3'ü 4'ü de yanlış. Ayın içine diyecek ki 10 kere binme hakkım diyecek. Öyle olur. Adam ya ayın 5'inde yola bir yere gidecekse gene işine yaramayacak. Ama bizim amcalar bu işi çok suistimal ettiler. Müthiş suistimal var. Hele ondan sonra daha bu işin içinde başka kurumların elemanları da var. Mesela emniyet personelleri. Adam yani ben arkadaşlarım var. Hani biliyorsunuz bütçelerini, yani 30'un üzerine maaş var. Otobüse ücretsiz biniyorlar. Asgari ücretle çalışan arkadaşlar 13 lira 12 lira maaş alıyor. Adam otobüse para veriyor. Bu şimdi burada bir karışıklık var mı yok mu?
Biraz karışık.
Biraz değil, bayağı, yani her şey yanlış. Hepsi. Yani yüksek maaş alan ücretsiz biniyor. Az maaş alan ücretli biniyor. Bir de bu amcaların her gün çarşıda pazarda gelsinler iyi yapsınlar ama o kadara gerek yok. Yani şeyi fazla ya adam rakam 15 7 buçuğa binsin kardeş.
Parasını versin geçsin yani diyorsun.
Sınırsız binecekse. O olabilir ama şey yanlış. Devamlı olmaz. Bak bizim Peder Bey de gazi kendisi. Öyle çok öyle her zaman binen biri değil ya. Öyle dolmuş gelirse dolmuşa biniyor, otobüs gelirse yani burası yerine göre dolmuşçu da kazanacak.
Suistimal etmemek lazım.
Suyu çıkmıştı. Çok geç kalın, çok. Yani var ya adamlar neredeyse freni kontağı kapatacaklardı. Yani neredeyse ipten aldılar adamları. <laughs> İyi akşamlar.
Teşekkürler abi. Abi YouTube Medya Penceresi.
Hocam hangi kanal?
Abi özel halk otobüslerine yasak gelmiş. 65 yaş üstü binemiyor. Ne düşünüyorsun?
Vallahi ben de güzel bir şey abi. Neden abi? Millet emekli, 65 yaşından üstün geliyor burada. Sağda solda oturuyor, geziyor, dolaşıyor. Diğer halklar binemiyor. Yani
İşi gücü olan mahrum mu kalıyor?
abi şimdi 65 yaşında adamın ne işi gücü olur?
Camiye gidebilir belki, pazara.
Abi cami değil, evin yanında cami var, mahallesinde cami var. Yani 65 yaşında adam yani yerinden kalkamaz yani. O adam gelip buralarda oturuyor parkta sağda solda. Burada durakta biniyor, öbür aşağıda binemiyor. Yani biri de ben olayım yani. Biri de benim yani. Olmaz yani. İyi bir şey değil.
Suistimal var.
Suistimal var abi yani. İyi bir şey değil yani öyle bir şey yani. Oturun evinde, ebenin yanında otursun, çekirdeğini yesin, kuru yemişini yesin. Ebenin otursun, muhabbet etsin. Bak ben emekli olayım. Ben mesela 17 ayım kaldı. Emekli olayım. Ben de yani o yaşımı değerleyeyim hemen. Çalışamam zaten. Elim ayağım iş tutmaz. Şimdi bu yaşında gidiyorsun çalışıyorsun. 55-60 yaşında ne iş yapacaksın?
Yani çevreye millete şey yapıyor yani. Onun için iyi bir şey, güzel bir şey vallahi.
Doğru bir karar.
Doğru bir karar abi. Memnunum. Neden? Adam geliyor buralara oturuyor, geliyor dolaşıyor Hacı Bayram'ın parkta orada burada sağda solda oturuyor. Eline iki ekmek alıyor bayiden. Sallana sana otur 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 diyor. Ben akşama da çalışıyorum, yoruluyorum. Adam benden rahat gidiyor. İyi bir şey değil. En güzel olmuş.
Yani almıyoruz diyor.
Öyle bir hakkı yok ki. Melih Gökçek geldi aranıyor işte. Melih Gökçek onlar hepsini çekerdi. Melih Gökçek'in döneminde yapabiliyor muydu? Yapamıyordular değil mi?
Mansur Yavaş'ın suçu mu?
Yok, çok taviz verdi. 3 ayda bir grev yapıyorlar. Taviz verdi, şimdi yapmıyor ama 3 ayda bir zam yaptı onlara. 3 ayda bir grev yapıyordular.
Şımartıyor mu?
Çok şımarttı. Haddinden fazla. Yani hak etmiyorlar. Ben olsam sözleşme ne, kanun nedir? Kanuna uyacaksın. Türkiye bu hukuk devleti. Kimse istediği gibi hareket edemez.
Türkiye hukuk devleti.
Tabii. Kimse istediği gibi hareket edemez. Sözleşme yapmışsın. Sözleşmede ne yazıyor? Ücretsiz taşıyacaksın. Kanun var, nizam var. Şimdiye kadar para kazanıyordun. Olabilir. Eksikte kazanmayabilirsin. Burasını başkaları yapar. Burasını başkası yapsın. İplerini çeksin bakalım, ceza kesin. Bakalım yapabiliyorlar mı? Bir sürü insan var hazır bekleyen, otobüs alıp da hatlarda çalışmak isteyenler. Şimdilik teşekkür ediyorum.
Binmesin, hak etmeyen binmesin.
Ama yani onlara ücretsiz ya. O da diyor ki ücretsiz binme.
İşe gidenler, yorulanlar ayakta kalıyor, binmesin.
Bir de yer istiyorlar diyorsun.
Yerde istiyorlar, otobüsü kalabalık yapıyorlar. İki durak ileride iniyorlar. Niye biniyorlar? Az binsinler.
Hiç binemeyecekler bundan sonra.
Devlete zararsa binmesinler. Hiç değil. Haftada 3-4 gün binsinler.
Yok, hiç almayacağız diyor.
Hiç bilmiyorum ama haftada bir cumartesi pazar alsın.
Ücret ödeyin diyor yani.
Gerisi öyle doluşmasınlar. Biniyor, 300 metre ileride iniyor. İki ekmek alıyor eline, geziyor. Mamak'tan buraya kadar gezip duruyorlar.
İşi olanlar da binemiyor diyor.
İşi olan da biniyor, olmayan da biniyor. Kahvede akşama kadar. İşçiler de yoruluyor. Adam yarın işe gece geç mi kalacak, ne olacak belli değil.
Vallahi ne diyeyim, şöyle bir sabahlar bir hasat halk otobüsü değil ki. Bu belediye başa geldi geleli hiçbir faaliyet yok. Niye faaliyet yok? Halk otobüsü de aynı. Belediye otobüsü de aynı. Abi nasıl koyun sürüsünü otobüse bahara salarlar ya. Hani biz de sabah akşam hep böyleyiz. Hiç memnun değiliz. Ne halk otobüsünden ne de belediye otobüsünden.
Ama yani diğerlerine yazık değil mi?
Ya yazıksa ne yapacak bir şey yok. Rastgele geziyorlar.
Gezmesinler.
Gezmesinler ya. Ya ölsünler, gebersin.
Bilmiyoruz diyor.
Doğrudur, alırlar ama. Vallahi hiçbir bilgim yok şu anda o konu hakkında ama almamalar çok büyük bir yanlış ve ayıp olur yani, başka bir şey yok.
Ayıp ettiler.
Bence öyle.
Caz diyor.
Almayacağız diyorlarsa vardır bir bildikleri herhalde. Şöyle ki yani.
Kazanılmış hak diyorlar da adamlar zarar ediyorsa ne yapacağız yani? Zarar ediyorsa ben de 65 sayılırım. Bindirmiyorsa bindirmezsin. Çok mu önemli yani? Belediyeye binersek bineriz. Ha öbür adamlar gerçekten kar edemiyorlarsa ama eğer iyi para kazanıyorlarsa da bırakın da binsinler, ne var yani? Öyle düşünüyorum yani.
İyi kazananlar parasını versin diyorsun. İyi az kazananlar.
Yok. Hayır, hayır, hayır. Halk otobüsleri için diyorum. İyi kazanıyorsa, kazanmıyorsa zaten bıraksınlar.
Evet.
Hani çok önemli değil ama devlet bunu sağlamış, hükümet bunu şey yapmış, onlar da kabul etmişler. Baştan kabul etmeselerdi madem öyleyse. Hani binsin vatandaş. Ha emekli inmesin diyorlarsa, sağa sola gitmesin diyorlarsa kaldırsınlar. Yani şey değil yani. O kadar büyük bir problem değil yani.
Bizim gibi garibanlardan almasın da niye alacaklarmış?
Almıyorlar 65 yaş üstünü otobüse.
İyi tabii. İyi değil mi?
Almıyorlar ya. Otobüse almıyorlar.
Otobüsünde salmıyorlar.
Almıyoruz diyorlar.
Bakan açıkladı ya şeyi. Serbest diye.
Alacaksınız diyor. O da diyor ki almayacağız.
Alacaksın diyor. Almıyorlarsa Ego'ya binsinler.
O işte ego almayacak diyor. Almayacakmış.
O zaman seçimde de oy vermiyoruz.
Ya öyle mi diyorsun?
Tabii ne edeceğiz?
Bir daha oy yok mu?
Bir daha oy yok.
Bizi otobüs almazlarsa oy vermeyiz mi?
Oy vermiyoruz. Zaten maaşları da vermiyorlar. Ben emekliyiz. Zor geçiniyoruz. Nasıl ne oy?
Bir de otobüs de gitti elden.
Bir de otobüs de gitti, hapı yuttuk.
Neyi? Ben 65 yaşında değilim ki.
Ama yani diğer insanlar binemiyor.
Abisi ne diyeyim, ben bir yorum yapamayacağım.